Haliliye Belediye Meclisi'nin Ağustos olağan toplantılarının beşinci oturumunu açıyorum. Yeterli çoğunluk var. Teşrif ettiğiniz için siz değerli meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. Ayrıca alacağımız kararların ilçemize, şehrimize, ülkemize ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum.
Bir. Şanlıurfa Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'na amatör sporcuların giderlerinde kullanmak üzere üç yüz bin T L nakdi yardım yapılması. İki. Başbakanlığın on beş Temmuz Dayanışma Kampanyası'na ilişkin iki bin on altı Taksim on sekiz sayılı genelgesi gereğince başlatılan yardım kampanyasına be-, belediyemizin de iki yüz kırk altı bin T L nakdi yardım ile katılması. Başkanlık makamına on beş Temmuz silahlı darbe teşebbüsünde şehit olan vatandaşlarımızın ailelerine ve yararlanan vatandaşlarımıza yönelik başlatılan Başbakanlığın on beş Temmuz Dayanışma Kampanyası'na ilişkin iki bin on altı Taksim on sekiz sayılı genelgesi gereğince anayasa, anayasa ile kurulan hür demokrasi düzenini ve temel hak ve hürriyetleri ortadan kaldırmaya yönelik menfur on beş Temmuz iki bin on altı hain silahlı darbe teşebbüsünde şehit olan vatandaşlarımızın ailelerinin kederlerini hafifletmek ve yakınlarımızın acılarına ortak olmak amacıyla başlatılan bu yardım kampanyasına belediyemizin de iki yüz kırk altı bin T L nakdi yardım ile katılmasına ihtiyaç duyulması halinde gerektiğinde daha sonra belediyemizin bütçe imkanları dahilinde ilave yardımların yapılması konusunun belediye meclisince görüşülerek karara bağlanmasını tesbitlerinize arz ederim.
Sayın Başkan, Sayın Divan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım. Gerçekten Türkiye bu son günlerde, son yirmi günde çok ciddi bir e, tehlike ve badire atlatmıştır. Bu atılan tehlikeden sonra elbette ki demokrasi adına verdiğimiz şehitler vardır.
Şimdi burada Başbakanlığımızın iki bin on altıya on sekiz sayılı bir genelgesi var. Bu genelge ile şehit ailelerinin acılarını hafifletmek ve ihtiyaç, ihtiyacı olanlara yardım etmek ve bu hususta hem kurum ve kuruluşlardan hem bir de ayrıca e, bu şehitlerimizin hatırasına ihtiramen, hürmeten e, Şahısların da bu kampanyaya katılması yönünde bir genelgesi var. Ee, başka söz almak isteyen arkadaşımız yoksa şimdi konunun oylanmasına geçeceğim. Şehit ailelerimize Başbakanlığın iki bin on altı yirmi sekiz sayılı genelgesi doğrultusunda açılmış hesaba Haliliye Belediyesi olarak iki yüz kırk altı bin T L e, nakdi bağışın yapılması hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.